Next. Next.
Hi, I just saw your listing for this house.
Next.
I was wondering if I could.
Next. Görüyor musunuz? Sesle değiştirebiliyorum yani. Nasıl yaptığımı merak ediyor musunuz? Hemen gösteriyorum. Ayarlara gidiyorsunuz. Ayarlardan ses kontrol açıyorsunuz. Ses kontrol açıyorsunuz. Ses kontrol açtıktan sonra customize, yani e, emirleri customize et diyorsun. Sonra custom'a geliyorsun. Custom'dan next. Next'e bastıktan sonra action diyor. Hareketler. Burada run custom gesture. Tiktok diyorsun. TikTok'ı buradan buluyorsun. Done yapıyorsun. Geriye gidiyorsun. Sonra TikTok'ı açıyorsun. Next. Görüyor musunuz? Next.
Can I take a picture of the three of you?
Next. Harika bir şey bence, arabada falan giderken mükemmel.